Elektrik tesisatından tutuştu araba. Zor bela bu şekilde iş makinesini emniyete alabildim. Dorseden çıkardım. Tutuştu araba. Burada da telefon çekmiyor. Bilmiyorum size ne zaman ulaşırlar. Tüh ya, tüh ya. Tüh abi ya. Tüh, çok üzülüyorum. Önce araba yürüdü gitti. Yukarıda bekleyeceğim seni de. Ben de üç takviyeyle ağır ağır çıkıyordum. O hatırlıyor musunuz? Size bir video göndermiştim. Duman tüten bir yeri vardı. Elektrik tesisatı. Oradan aşırı bir yoğun duman geldi. İndim, birden alev parladı yüzüme. Ufak tefek su vardı, söndüremedim. Daldık. Aşağıya gittim, orada da itfaiyecilere anca ulaşabildim. Telefon çekmiyor burada. Tüh.